Arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte çoban kavurma yapacağız. Bunun için bir adet kuru soğanımı doğradım. 3-4 adet yeşil biber, 2 adet domates, kapya biber doğradım. 1 kaşık da salça, 2 adet de böyle büyük sarımsak ayarladım. Şimdi 350 gram kadar etim var. Bunu kızgın tavama alıyorum. Böyle sulanıp, dana ya da kuzu fark etmez etiniz. Şöyle ağzını kapatacağım. Hafif sulanacak bu et. Çekince malzemelerini ekleyeceğiz arkadaşlar. Kısık ateşte şöyle ağzını kapatıyorum ve sulanıp çekmesini bekliyorum. Arkadaşlar etim sulandı ve suyunu çekti. Şimdi biraz sıvı yağ kullanacağım. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı koydum. Dediğim gibi ben dana eti kullandım ama kuzu eti de kullanabilirsiniz. Şimdi bir adet soğanım vardı, doğramıştım. Onu aktarıyorum. Biraz da bundan şöyle kavuracağım. Gene ağzını kapatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar soğanlarım da öldü. Şimdi yeşil biberlerimi aktarıyorum. 4 adet yeşil biberim vardı. 1 adet kapya biberimi aktarıyorum. Bu aşamada hepsini koyacağım. Burada 2 adet domatesim vardı. Kabuklarını soydum. Küp küp doğradım. Şöyle koyuyorum. 2 diş sarımsağımı da doğrayacağım. Çoban kavurmaya bol sarımsak güzel yakışıyor. Büyük 2 diş doğruyorum. Bir kaşık da domates salçası koyacağım. Ve kendi buharında pişmesi üzerine çoban kavurmamı bırakacağım. Şöyle bir kaşık domates salçamı da ekliyorum. Şöyle karıştıracağım. Şimdi sebzeler de suyunu salacaklar. Baharatını daha sonra ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım. Daha sonra tekrar karıştırırız. Tuz atmıyorum. En son atacağım tuzunu. Çünkü etlerim sertleşebilir o zaman. Evet arkadaşlar. Şimdi ağzını kapatıyorum. Bir 10-15 dakika pişmeye bırakıyorum. Arkadaşlar etimi sulandı, pişti. Şimdi biraz tuz, isteğe bağlı bir çay kaşığı kadar tuzumuzu atalım. Biraz karabiber atalım.
Biraz da pul biber atalım arkadaşlar. Biraz da kekik atmak istiyorum. Bir çay kaşığı kadar da kekiğimi attım. Şimdi şöyle bir karıştıracağım. Şöyle baharatların lezzeti de geçsin içine. Şöyle 1-2 dakika daha tıkırdatıp altını kapatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar 1-2 dakika daha etim kavruldu. Çoban kavurma servise hazır. Şimdi altını kapatıyorum. Ve servis tabağıma alacağım arkadaşlar. Şu servis kaşığımı koyayım. Ben pilavla servis yapacağım. Evet arkadaşlar, yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.